Zahitlerin bir kısmı ise, şimdi devam ediyor. Cinlerle irtibatlı olan zahitler kısmını anlattı. Bir kısmı ise Rahman'ın meleklerle oturup kalkmakta sıkıntısını açtığı kimselerdir. Zühd ehlinden bir kısmı Rahman'ın meleklerle oturup kalkmaktaki sıkıntısını açtığı kimselerdir. Onlar ne güzel oturma arkadaşıdır. Melekler saf nurdur. Bunlar da meleklerle irtibata geçen zühd ehli. Ve gereksiz bir şey kendilerinde bulunmadığı gibi herhangi bir kuşkunun bulunmadığı ilahi bilgi de onlardadır. Böylece onlar ile oturan kimse her nefeste Allah'a dair bilgisinin arttığına şahit olur. Melekle oturanlar. Hep ilmi artar. Meleği âlâ ile oturduğunu iddia edip içinde Rabbine dair bilgi kazanmayan kimsenin bu iddiası doğru değildir. Bakın, meleği âlâ ile meleklerle haşır neşir olduğunu iddia eden bir insan içinde Rabbine dair bir bilgi kazanmadıysa o zaman bu iddiası doğru değildir. O melekle oturup kalkıyorum zannında olan cinlerle irtibatlı insanlardır. Hakikaten bu cinler, bu konuda çok ilim sahibi olmak lazım ki cinlerin tuzağına düşmemek lazım. Birçok cin aslında e, çok insanlara değişik zümrelerde, ister medyumlardan olsun, ister tarikata yeni girmiş insanlardan olsun, hatta hatta tarikata yeni girmekten öte belli bir mürşitlik makamına oturmuş, irşat eden, şeyh efendi olduğunu iddia eden bazı insanlarda dahi bu hal vardır. Cinler onlara kendilerini ehlullah'tan birilerinin ruhaniyetleri olarak tanıtırlar. Ya da işte meleklerden olarak tanıtırlar o kişileri. O kişileri kendi ellerine geçirirler, avuçlarına, ki bu kişinin de ilmi bir bilgisi olmadığı için, elinde bir terazi olmadığı için, hak terazisi olmadığı için o gördüğü, rüyalarında gördüğü veyahut da yakaza halinde gördüğü veyahut da içine doğan ilhamların gerçekten haktan olduğunu düşünür, zanneder. Ya da işte ehlullah'tan olduğunu zanneder ve iddia eder, işte ehlullah'tan falanca zatla görüşüyorum, şöyle görüşüyorum, rüyalarımda görüşüyorum, ne bileyim otururken zikir esnasında görüşüyorum, geliyor bana, ondan bilgi alıyorum ve kendisini büyük bir zat zannına kapılır. Evliya, Mehdiliğe kadar gider bu iş.
Veya direkt direkt Mehdi'yimdir.
Önce evliyadan olduğunu söyler. On, evliyadan olduğunu iddia eder. Evliyanın büyüklerinden olduğunu iddia eder. Şeyh olduğunu, mürşit olduğunu iddia eder ve ta en sonunda tabii ki Mehdiliğe gider yani. Bunun nihayetinde varacağı nokta olur. Mehdi'yim der en sonunda. Bu insanlar işte hakikate dair bir ilmi birikimleri olmadığından, ellerinde bir terazi olmadığından ve cinlerin e, nüfuz etmelerine yönelik kendilerinde bir kalkan oluşturmadığından, korumadığından, kendilerini manevi cihetten korumadığından böyle bir tehlikelere maruz kalabilirler.
Tarikatla ilgilenen, yani Allah yolunda, Allah ehli olmak yolunda hareket eden insanlar bu tarz tehlikelere maruz kalabilirler. Ha bunun dışında bir takım medyumlarda ya da işte o tarzdan insanlarda zaten bu hal var. Onlar kendilerini envai çeşit şeylerle, hallerle büyük bir keramet sahibiymiş gibi göstermeye kalkıp insanları da kandırmakta. O tarz insanlar o tarz zümrelerde çoktur. Buradan diyor işte eğer bir kısmı da meleklerle oturduğunu, meleklerle irtibata geçtiğini iddia eder. Eğer meleği âlâ ile oturup onlarla muhabbet ettiğini iddia eden biri varsa diyor, içinde Rabbine dair bilgi kazanıp kazanmadığına bak. Rabbine dair bir bilgisi yoksa o kişinin, o zaman bunun meleği âlâ ile oturup kalktığını iddia etmesi yalandır, boştur.